Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere texture pack yapımını göstereceğim. Çok işe yarıyor. Ben de bir videodan gördüm. Videoda çeken adam, hatta abone oldum filan. Böyle gösterelim. İlk olarak arkadaşlar Google Play giriyoruz. Tabi yükleyeceğim şeyi göstereceğim. Texture Pack Creator yazınca çıkar. For Minecraft da yazın istiyorsan. Texture istiyorsanız. Textures Creator for Minecraft. Bunun şöyle olanları da var. Hani Maps, Mods, Skins, More, Artı More. Bir de bu Editor Minecraft, bunun ne olduğunu pek bilmiyorum. Bu da skin yapımı. Bunda skin buluyorsunuz. Bunda yapıyorsunuz. Çok güzel uygulamalar arkadaşlar. Yapana helal olsun diyorum. Başlayalım arkadaşlar. Açıyorsunuz bunu. Yükledikten sonra böyle mavi kazma çıkacak. Biraz donmalı oluyor bu. Sonra bakın arkadaşlar. Şurada şu gösterdiğim yerde açıldı, tamam. Sorun değil, göstermeme gerek kalmadı. Burada New'e basıp haritayı şey yapıyorsunuz. Minecraft'a bastım. Açılırken biraz donuyor. Evet, donuyor. Hadi. Sp. Ha, tamam. Tamam. Oldu. Arkadaşlar, şimdi ben burada blocks, items, armors, armor pardon. S yok. Paintings var. Sonra arkadaşlar export zip'a buna basıyorsunuz. Bu mavi şey gösterdim. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Oradan kaydediyorsunuz. Sonra burada Apply Block Launcher yazıyor. Apply Block Launcher'a basınca da arkadaşlar Apply yapıyor Block Launcher'e. İşte Block Launcher'e şey yapıyor arkadaşlar. Yüklüyor. Buradan böyle istediğiniz gibi takılın. Açılırken yine böyle biraz dur bir bekliyor. Hatta donabilir, çabuk yapın. Ama sadece bende oluyordur o. En başta bende olmuyordu. Şimdi oluyor. Hadi, çok uzun sürdü. Hi. Şu silinmemiş değil mi? Heh, tamam, silmemiş. Çiçeği değiştirdim. Bakın mesela çiçeğin kenarlarına böyle beyazlıklar ekledim. Böyle bir şeyler yaptım. Böyle arkadaşlar istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz. Mesela buraya diamond koydum bir tane. Bu kızıltaş bloğu ne acayip değil mi? Şimdi gösterdik artık şey yapmayı. Tekrar göstereyim. Donmazsa. Şuraya basıyorsunuz. Kayıt ediyorsunuz. Apply Block Launcher'e basıyorsunuz. Şey yapıyorsunuz. Dondu. Ona basıp şey yapıyorsunuz işte. Orada bir sayfa açacak arkadaşlar. Altta import çıkacak. Apply Block Launcher'ı tıklayınca. Import'a basıyorsunuz, açılıyor. Pek anlamamışsınızdır, tekrar söyleyeyim. Bu Apply Block Launcher'a basınca arkadaşlar bir sayfa açılıyor. Gri. Altta bir import yazıyor. Import'a tıklıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi sonra Block Launcher'a girelim. Valla ben hiç hiç yapamadım. O video valla çok işe yaradı arkadaşlar.
Hiç ayarlara girmeyin. Sadece arkadaşlar şunu göstermek için giriyorum. Texture pack'iniz açık olsun. Safe modunuz kapalı olsun. Vallahi safe modu eskiden ben kapatamıyordum arkadaşlar. Zor oldu biraz. Hım yazıyor. Hımrım. Neyse heykelde gösterelim şimdi. Bu dünyayı severim. Şimdi arkadaşlar. Komutanım merhaba. Merhaba komutanım. Neyse. Onu boş verin. Arkadaşlar inelim şimdi. Gördüğünüz gibi böyle. Ben blokları sizin için hazırlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bakın texture pack'i ben yaptım. Zor oldu ama. Yani zor derken hiç texture pack yapamıyordum. Onu da şey yaptım. Şimdi bakın böyle. Bunu yaptım. Gördüğünüz gibi. Bunu da yaptım. Komut bloğu, pardon komut bloğu diyorum. Bu şey kızıltaş bloğu, komut bloğu yaptım. Bu da olacak. Hiçbir fark yok biliyorum ama. Envanterime bakın. Şey. Böyle envanter değil. Elimi de tut. Şuraya bakın arkadaşlar bakın. Heh bu. Bakın içi boş gözüküyor. Anlayanlar anlar artık. Şu yerlere bakın. Bakın böyle içi boş. Belki şey olur dedim. Neyse. Aa, dolu gibi oluyor. Evet aynı dolu. Şu biraz kötü gözüküyor olabilir ama aslında şöyle gözükür. Bakın perde. Arkadaşlar burada kalın camı göremeyeceksiniz. İnce camı yaptığınızda oluyor direkt kalın cam. İşte böyle arkadaşlar. Çok işe yarayan bir şey uygulama. Başka şeyleri de işe yarıyor. Başka şey derken yani başka uygulamaları. Ben hiç yapmadım ama işe yarıyor. Belki skinimi değiştirir. Kapıya da bunu yapmıştım arkadaşlar. Kapı. Kapı deliği var böyle. Evet işte arkadaşlar. Tamam arkadaşlar skin'i doğru yaptım. Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Videoyu da izlemeyi unutmayın. Çok ihtiyacı olan herkesin bir şey. Bay bay.